Gökçen iyi misin?
İyi, iyiyim.
Neyin var söyle.
Konuşamıyorum. Hayır. Şu an gerçekten
Biliyorum çok zor bir gece geçirdin.
evet.
Şu anda neden ağlıyorsun bana bir anlat.
Sonuçta insan evladıyım. Bu kadar üstüne gelinmez bir insanın yani. Ne yaptım ben onlara yani bu kadar şey yapıyorlar. Yani ben bile kavga anında bu kadar gitmedim insanlara. Her ağladıklarında, her hasta olduklarında yanlarına gittim yani. Ne kadar kavgalı olsam da şey olsam da. Ama bu insanların böyle olduğunu görmek gerçekten çok üzüyor. Hepsi için söylemiyorum da. Şu an artık cümle kuramıyorum. Yani bu kadar olmaz yani gerçekten. El insaf ya. Yani bu kadar kin besleyecek ne yaptım? İşte yok gözü yok, <laughs> bacağı yok, orası burası. Ben ne yaptım insanlara anlamıyorum yani. Yok huzursuz ediyormuşum, yok mutsuz ediyormuşum. Yani ne yapıyorum ki ben? Kendi fikirlerimi söyleyemez miyim? Herkes bir yerime takmış. Yok gözün, yok kaşın, yok ayakkabın, yok şuran. Herkes bir yerden beni vurmaya çalışıyor yani. Böyle olunca da benim tepkilerim tabii ki şey olur, kendimi savunurum. Daha fazla konuşmak istemiyorum artık.